Kovalent bağlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Ametal atomları arasında elektron ortaklaşması sonucu oluşur. Kovalent bağlar arkadaşlar ametal atomlarının elektronlarını ortaklaşa kullanması ile oluşan bağlardır. Aynı ametal atomları arasındaki bağlar apolar kovalent bağlar, kutupsuz kovalent bağlar. Farklı ametal atomları arasındaki bağlara da polar kovalent bağ yani kutuplu kovalent bağlar denir. Ametal atomları arasında elektronların ortaklaşa kullanılması sonucu oluşur. Doğrudur. Aynı ametal atomları arasında apolar kovalent bağ oluşur ifadesi doğrudur. Örneğin H2 gazındaki hidrojenle hidrojenin değerlik elektronlarını ortaklaşa kullanmalarındaki gibi apolar kovalent bağdır. Farklı ametal atomları arasında polar kovalent bağlar oluşur. Bu ifade de doğrudur. Örneğin hidrojenin son katmanında bir elektron var. Florun ise son katmanında 7 tane elektronu var. Lewis yapısını çizdim şu şekilde. Bir tane bağ elektronu var. Şuradaki bağ elektronlarını ortaklaşa kullanarak oluşturdukları bu bağda kutuplu polar kovalent bağlar denir. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Yukarıda verilen atom çiftlerinden hangileri arasında oluşan bileşik kovalent bağ içerir? Kovalent bağ olabilmesi için ametal atomlarının elektronlarını ortaklaşa kullanması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz bu atomları metal mi ametal mi diye bir sınıflandıralım. X1 bir tane elektronu vardır. Yani hidrojendir. Ametaldir arkadaşlar bu. Bunu ezbere bilmemiz gerekiyor. Y8 ise elektronlarını katmanlarına dağıttığımız zaman 2, 6, 6A grubunda bulunur. Ametaldir. Metaller 1A, 2A, 3A ve B gruplarında, ametaller 4A, 5A, 6A, 7A gruplarında bulunur. Genel olarak T11 elementi arkadaşlar. T11 elektronlarını katmanlarına dağıttığım zaman 2, 8, 1 şeklinde dağılır. 1A grubu metalidir. T11 metaldir. Q9 elementi elektronlarını 2, 7 şeklinde katmanlarına dağıtır. 7A grubunda bulunan bir ametaldir. X1 zaten en yukarıda yazdık. Z7'yi de yazalım arkadaşlar. Z7 de 2, 5 şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. 5A grubunda bulunan bir ametaldir. Ametal atomları arasında kovalent bağlar oluşacak. X ile Y ametal olduğu için kovalent bağ oluşur. T metal, Q ametal olduğu için iyonik bağ oluşur. X ametal, Z de ametal olduğu için kovalent bağ oluşur. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 D şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdaki moleküllerden hangisi yapısında apolar kovalent bağ bulunduran bir bileşiğe aittir? Bir bileşiğe aittir diye sormuş arkadaşlar. Oksijen bir elementtir, klor bir elementtir. Bu iki şıkkı hemen eleyebiliriz. Apolar kovalent bağ arkadaşlar aynı ametaller arasındaki bağlardır. O zaman bunların Lewis yapılarını çizerek Aynı ametaller arasında bağ oluşuyor mu? Onlara bakmamız lazım. Karbon atomunun değerlik elektron sayısı 4'tür. 4 olduğu için de 4 tane noktası olacak. Oksijen atomunun değerlik elektron sayısı 6'dır. 6 olduğu için de Lewis yapısı şu şekilde gerçekleşir. Diğer oksijen atomunun da Lewis yapısı şu şekilde gerçekleşir. Dolayısıyla bağ elektronları bağları gerçekleştirecek. Kovalent bağları şu şekilde kovalent bağlar gerçekleşir. Ortaklanmış elektron kalmayacak şekilde yapıyı düzenleyecek olursam oksijenle ikili bağ var. Oksijen atomunun ortaklanmamış elektron çiftleri var. Oksijenle ikili bağ var. Oksijen atomunun ortaklanmamış elektron çiftleri var. Karbonla oksijen farklı ametaller olduğu için polar kovalent bağdır. Karbonla oksijen farklı ametaller olduğu için polar kovalent bağdır. Dolayısıyla yanlıştır. C3H8 bileşiğinde arkadaşlar karbon atomu 3 tane karbon atomu var. Önce karbon atomlarını çizeceğiz. Karbon atomlarının Lewis yapıları 4'er tane olacak şekilde. Bir atomda birden fazla merkez atom varsa önce merkez atomlar birbirine bağlanır. Merkez atom dediğimizde çok bağ yapan atomdur. Ortaklanmış elektron sayısı fazla olan atomlar çok bağ yaparlar. Karbon atomunda 4 tane olduğu için karbon atomu 4 bağ yapar. Önce bunlar birbirlerine bağlandı. Daha sonra da kalan hidrojenleri bunlara dağıtmamız gerekiyor. 8 tane hidrojenin biri geldi buraya bağlandı. Diğeri geldi buraya, diğeri geldi buraya bağlandı. Hidrojen atomları ortalıkta elektron kalmayacak şekilde bağlanacak arkadaşlar ve C3H8 yapısı oluşacak. C3H8 yapısında arkadaşlar dikkat ettiğiniz gibi karbonlarla hidrojenler arasındaki bağlar farklı ametaller arasında gerçekleştiği için polar kovalent bağlardır. Karbonla karbon arasındaki bağ ise aynı ametaller arasında gerçekleştiği için apolar kovalent bağdır. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Fosforik asitte de apolar kovalent bağ yoktur. X2 molekülün elektron nokta formülü şeklindedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X2'ye dikkat ederseniz arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane elektronu var. Bir X atomunun son katmanında. Diğerinde 5 tane elektronu var. 3 tane elektronlarını ortaklaşa kullanmışlar. Demek ki X atomunun son katmanında arkadaşlar 5 tane elektron vardır. Şuradaki katman sayılarını bilmiyorum. Önemli değil. X atomu dolayısıyla 5A grubunda bulunan bir ametaldir arkadaşlar. X'in değerlik elektron sayısı 5'tir ifadesi doğrudur. Bağlayıcı elektron çifti. Bağlayıcı elektron çifti arkadaşlar bağ yapan elektronlar. Şurada X ile X arasında 3 tane bağ var. Bunlara bağlayıcı elektronlar diyoruz. Şuradaki elektronlarla bağlar gerçekleşti. Bu da bağlayıcı elektron çiftini oluşturdu. 3 tane bağlayıcı elektron çifti vardır. İkinci öncülde doğrudur. Molekülde ortaklanmamış elektron çifti sayısı. Şunlar da arkadaşlar ortaklanmamış elektron çiftidir. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı ise 2'dir. Bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız 1 ve 2 B şıkkıdır.
Açık formülle verilen organik bileşik ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Polar ve apolar kovalent bağ sayısı farklıdır. Polar kovalent bağ farklı ametaller arasındaki bağlardır. Dolayısıyla burada polar kovalent bağımız var. Karbonla hidrojen arasında, karbonla hidrojen arasında polar kovalent bağ, polar kovalent bağ, karbonla oksijen arasında polar kovalent bağ, oksijenle hidrojen arasında da polar kovalent bağ vardır. Polar kovalent bağ sayısı 5'tir arkadaşlar. Polar kovalent bağ sayısı 5. Apolar kovalent bağ sayısına bakalım. Karbonla karbon arasında 3 tane apolar kovalent bağ var. 3. Karbonla karbon arasında bir tane apolar kovalent bağ var. 4. Karbonla karbon arasında 2 tane apolar kovalent bağ var. 6. 6'dır. Bağ sayıları farklıdır ifadesi doğrudur. Polar bağların tamamı hidrojen atomu yapmıştır. Polar bağların tamamını hidrojen atomu yapmıştır diyor. Karbonla oksijen arasındaki bağ da polar kovalent bağdır. Karbonla oksijen arasında gerçekleşmiştir. Bu ifade yanlıştır. Kapalı formülü önce karbonları sayalım. 1, 2, 3, 4 tane karbon atomumuz var. C4, 2, 4 tane hidrojen atomumuz var. H4, bir tane de oksijen atomumuz var. O'dur. Kapalı formülü C4H4O'dur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki moleküllerden hangisinde hem polar hem de apolar kovalent bağ vardır? Polar ve apolar kovalent bağ olsun diyor arkadaşlar. Oksijenle oksijen arasında aynı ametaller arasındaki bağlar apolar kovalent bağlardır. Florla flor arasında da apolar kovalent bağ vardır. Farklı ametaller arasındaki bağlar da polar kovalent bağlardır. Hidrojenle flor arasında polar kovalent bağ vardır. H2O molekülünün Lewis yapısı arkadaşlar şu şekildedir. Oksijen atomlarında iki tane ortaklanmamış elektron çifti, iki tane de ortaklanmış elektron var. Ortaklanmış elektronlar hidrojenlerle bağları oluşturur. Dolayısıyla H2O bileşiğinde iki tane polar kovalent bağ vardır. C2H6 bileşiğinin Lewis yapısı ise arkadaşlar önce karbon atomları birbirine bağlanır. 3 tane hidrojen de gelip karbonlara bağlanır. Çünkü karbon atomları değerlik elektron sayısı 4, ortaklanmış elektron sayısı 4, 4 tane bağ yapacak. Hidrojen atomları da bir tane bağ yapacak. Dolayısıyla bu şekilde bir Lewis yapısı oluşur arkadaşlar. Karbonla hidrojen atomları arasında farklı elementler arasındaki bağlar polar kovalent bağlardır. Aynı elementler arasındaki bağlar da apolar kovalent bağlardır. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. Tabloda verilen bileşiklerden kaç tanesi hem iyonik hem de kovalent bağ içerir? Sodyum klorür Sodyum ve klor atomları arasında sodyum artı 1 iyonu ve klor eksi 1 iyonu arasında oluşan iyonik bağdır. Sadece iyonik bağ içerir. H2O ise arkadaşlar, H2O bileşiğinde ise oksijenlerle hidrojenler arasında farklı ametaller arasında polar kovalent bağlar içerir. Kovalent bağ içerir yani. Ametaller arasındaki bağlar kovalent bağlardır. Sodyum sülfat bileşiğinde ise arkadaşlar Na2SO4 bileşiğinde sodyum 1A grubu metalidir. Artı 1 yüklüdür. Sülfat kökü ise eksi 2 değerlikli bir köktür. Sodyum iyonları ile sülfat iyonları arasında iyonik bağ varken kükürt ametali ile oksijen ametali arasında kovalent bağ vardır. Dolayısıyla sodyum sülfat hem iyonik hem de kovalent bağ içerir. NH3 bileşiğinde arkadaşlar azotla hidrojen arasında her ikisi de ametal olduğu için kovalent bağ vardır. C2H6'da karbon ve hidrojen her ikisi de ametal olduğu için kovalent bağ vardır. CH3Cl'de hepsi ametal olduğu için atomlar arasında kovalent bağ vardır. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Yukarıdaki moleküllerden hangilerinin Lewis elektron nokta formülü doğru verilmiştir? Molekül dediği için arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten bileşiklerde hepsi kovalent yapılı moleküler bileşiklerdir. Moleküler bileşiklerde Lewis elektron nokta yapısı çizilirken iyonik bileşiklerde olduğu gibi iyonlar gösterilmez. Hepsi ametallerden oluşuyor zaten. Değerlik elektronları da yine molekülde olacak. H2O bileşiğinin Lewis elektron nokta yapısını çizelim. Hidrojenin proton sayısı 1, değerlik elektron sayısı 1, oksijenin proton sayısı 8, değerlik elektron sayısı 6. Oksijenin değerlik elektron sayısı 6 dedik arkadaşlar. Lewis gösterimini yazacak olursak 3, 4, 5, 6. 2 tane ortaklanmamış elektron çifti, 2 tane de ortaklanmış elektronu vardır. Ortaklanmış elektronlara hidrojen atomları gelip bağlanırlar ve H2O bileşiğinin Lewis yapısı oluşur. Birinci gösteriş şekli doğrudur arkadaşlar. Yani burada şuradaki ortaklanmış elektronlarla bağlar yer değiştirebilir. Bunda bir problem yok. Onun için birinci gösteriş doğrudur arkadaşlar. İkinciye bakalım. N2'li molekülün Lewis elektron nokta yapısına bakalım arkadaşlar. Azot atomunun proton sayısı 7, 2, 5, değerlik elektron sayısı 5. Azot atomunun o zaman Lewis gösteriminde sembolü etrafında 5 tane nokta olacak. N2 molekülü olduğu için 2 tane azot atomu var. 2 tane azot atomu yazacağız. 5 tane noktası olacak. Şunlar bağ elektronları, ortaklanmış elektronlar bağ yaparlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi N2 molekülün Lewis gösterimi de bu şekildedir. Şurada bağlar mevcuttur. Şunlar da bağlar, çizdiğim bağlar. İkinci gösterimde doğrudur arkadaşlar.
Üçüncü gösterimde NF3 bileşiğinin Lewis elektron nokta yapısını şuraya çizelim. Azot atomunun Lewis elektron nokta yapısını çizmiştik. Değerlik elektron sayısı 5 olduğu için onu da şu şekilde çiziyorum. Flor atomunun ise arkadaşlar değerlik elektron sayısı flor atomunu şuraya yazalım. Proton sayısı 9, 2, 7. Değerlik elektron sayısı 7'dir. Sembolü etrafına 7 tane nokta koyduğumuzda tek nokta olarak bir tane kalır. O bağ elektronudur. Ortaklanmış elektrondur. Dolayısıyla şuradan azotla bağı gerçekleştirir. Florun bir tanesi de yine buradan azotla bağı gerçekleştirecek. Diğer flor da şuradan gelecek, azotla bağı gerçekleştirecek arkadaşlar. NF3 bileşiğinin Lewis elektron nokta gösterimi bu şekilde yazılır. Şuradaki florlar hep bağlardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu gösterimde hatalıdır. Niçin hatalıdır? Çünkü florların üzerindeki ortaklanmamış elektron çiftleri yazılmamış arkadaşlar. Onun için hatalıdır. Klora gelelim arkadaşlar. Cl2 molekülüne gelelim. Klorun proton sayısı 17. 2, 8, 7 şeklinde elektronları katmanlarına dağıttık. Dolayısıyla klor atomunun, klor sembolünün etrafında 7 tane nokta olacak. 3, 4, 5, 6, 7. 3 tane ortaklanmamış elektron çift'i, bir tane ortaklanmış elektronu var. Bir tane ortaklanmış elektron olduğu için bir tane bağ yapacaktır. Dolayısıyla klorla klor arasında tekli kovalent bağ oluşacaktır arkadaşlar. Lewis gösterimi doğrudur. 1, 2, 4 gösterimleri doğrudur. 3 numaralı gösterim yanlıştır. Sorunun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar. Yukarıdaki verilen bileşiklerden hangisinin adlandırılması yanlış verilmiştir? CO2 bileşiği karbon ve oksijen ametaller arasında oluşan kovalent yapılı bir bileşiktir. Kovalent yapılı bileşikler adlandırılırken öncelikle birinci ametalin altındaki sayı adı söylenir. Birinci ametalin altındaki sayı 1 ise o söylenmez. Daha sonra birinci ametalin adı, daha sonra ikinci ametalin altındaki sayı adı, daha sonra ikinci ametalin adı söylenir. Bu bileşiğin adı arkadaşlar karbondioksittir. Doğru adlandırılmıştır. Yine klor ametal, oksijen ametal, diklor, hepta oksit şeklinde adlandırılır. İkinci adlandırmada doğrudur arkadaşlar. Bu da yine kovalent yapılı bir bileşik. Çünkü azot da oksijen de ametaldir. Diazot tri oksit olması gerekiyor. Hepta 7 demektir. Üçüncü öncül yanlıştır. Yanlış olan 3 numaralı öncüldür. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 3 katmana sahip olan X atomu ile 2 katmana sahip olan Y atomu arasında oluşan molekülün Lewis nokta yapısı şeklindedir.
Buna göre XY3 molekülünün proton sayısı kaçtır? Arkadaşlar gördüğünüz gibi molekül iyonik yapılı değil, kovalent yapılı bileşik. Yani moleküler yapıya sahip. Çünkü değerlik elektronların hepsi de gözüküyor, iyonlar yok. Dolayısıyla arkadaşlar X atomunda 3 tane katman varmış. X atomu. X atomu dolayısıyla şunlar bağ arkadaşlar. Şuralar X ile Y arasında gerçekleşen bağlar. Bağlarda 2 elektrondan oluşur. Elektronlardan birisi X'ten birisi Y'den gelir. O zaman buradaki elektronlardan birisi X'e birisi Y'ye aittir. O zaman X'in değerlik elektron sayısı 1, 2, 3, 4, 5'tir arkadaşlar. Yani son katmanında 5 elektron vardır. 2, 8, 5'ten proton sayısı 15'tir. Y elementinin de aynı şekilde 2, 4, 6 bir tane de X ile yapmış olduğu bağdan elektronu gelecek. Onun için Y'nin de değerlik elektron sayısı 7'dir arkadaşlar. 2 tane yörüngesi 2 tane katman olduğu için 2, 7'den proton sayısı 9 yapar. XY3 bileşiğindeki toplam proton sayısını hesaplayalım. 15 artı 9 çarpı 3 tane Y olduğu için 9 çarpı 3 27, 37, 42 yapar toplam proton sayısı. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Verilen moleküllerden hangilerinde atomlar arasında çoklu bağ vardır? F2 molekülünün Lewis elektron nokta yapısını çizelim. F'nin proton sayısı 9. Elektronlarını katmanlarına dağıttığımızda 2, 7 şeklinde dağılır. Yani flor atomunun değerlik elektron sayısı 7'dir. Flor atomunun değerlik elektronlarını atom sembolü etrafına yerleştirecek olursak arkadaşlar 6, 7 şeklinde yerleşir. 3 tane ortaklanmamış elektron çifti vardır. Bunlar bağ yapmazlar. Tek kalan elektronlara ise ortaklanmış elektron yani bağ elektronları denir. Bunlar bağ yapar. Florda dolayısıyla bir tane ortaklanmış elektron bulunduğu için flor atomu tek bağ yapar arkadaşlar. Çoklu bağ yapmaz. F2 molekülünde tekli bağlar vardır. O2 molekülüne bakalım. Oksijenin proton sayısı 8. Elektronlarını katmanlarına dağıttığımız zaman 2, 6 şeklinde dağılır. Oksijenin de Lewis elektron nokta yapısını çizecek olursak 4, 5, 6 şeklinde yazılır. 2 tane ortaklanmamış elektron çifti vardır. 2 tane de ortaklanmış elektronu vardır. Dolayısıyla oksijen 2 tane bağ yapar. Şu şekilde gösterecek olursak oksijen 2 tane bağ yapacak. Şu ortaklanmış elektronlarla O2 molekülünde çoklu bağlar vardır. N2 molekülüne bakalım arkadaşlar. Azot atomunun proton sayısı 7. 2, 5 şeklinde elektronları katmanlarına dağıtırız. Azot atomunun 5 tane değerlik elektronu bulunduğundan dolayı 3, 4, 5, bir tane ortaklanmamış elektron çifti, 3 tane ortaklanmış elektronu vardır. Bir tane azot atomu 3 tane bağ yapar arkadaşlar. Dolayısıyla N2 molekülünde azotlar arasında üçlü bağ yani çoklu kovalent bağ vardır. Üçüncü öncülde doğrudur. CH3OH bileşiğinde Karbon atomunun 2, 4'ten değerlik elektron sayısı 4'tür. Hidrojen atomunun 1'den değerlik elektron sayısı 1'dir. Oksijenin de 6'dır. Karbon atomu sembolü etrafında 4 tane nokta vardır. Yani 4 tane ortaklanmış elektronu vardır. 4 tane bağ yapar. Çok bağ yapan atom merkez atomdur. Öncelikle o yazılır. Daha sonra bunun etrafına diğer atomları dağıtacağız. Hidrojen gelip bağlanır. Diğerine de hidrojen gelip bağlanır. Şuraya da hidrojen gelip bağlanır. OH molekülü olduğu için arkadaşlar buraya oksijen geldi bağlandı. Oksijenin 2 tane ortaklanmamış elektron çifti vardı. Bir tane de ortaklanmış elektronu kaldı. O da diğer hidrojenle bağ yapar. CH3OH bileşiğinin Lewis elektron nokta gösterimi bu şekildedir arkadaşlar. Dolayısıyla atomlar arasında çoklu bağlar içermez. Doğru cevabımız 2 ve 3 C şıkkıdır arkadaşlar. HCl bileşiğinin molekülünde hidrojen atomu kısmi pozitif, klor atomu kısmi negatif yük dağılımına sahiptir. Aşağıdaki maddelerden hangisinde benzer bir yük dağılımı mevcuttur? Hidroklorik asitin Lewis elektron nokta gösterimi bu şekildedir arkadaşlar. Şu şekilde 3 tane de ortaklanmamış elektron çifti bünyesinde vardır. Klor atomunun elektronegatifliği daha fazladır hidrojen atomundan. Onun için bağ elektronlarını kendine doğru daha kuvvetli çeker. Bağ elektronları klora doğru daha yakın durur. Onun için elektronlar klora doğru daha yakın durduğu için kısmen eksi, hidrojen de kısmen artı yüklenir. İşte böyle kutuplu bağlara da arkadaşlar polar kovalent bağlar denir. Aşağıda bakalım, potasyum bromürde söz konusu değildir. Çünkü potasyum metaldir. Metalle ametal arasında iyonik bağ vardır. Alüminyum klorür, alüminyum 3A grubunda bulunan bir metaldir. Klor da ametaldir. İyonik bağ vardır. Yukarıdaki durum söz konusu değildir. Kalsiyum metaldir. Hidrojen ametaldir. İyonik bağ vardır. Alüminyum metaldir. Oksijen ametaldir. İyonik bağ vardır. PF3'te bu durum söz konusudur. Fosfor ametaldir. Flor da ametaldir. Farklı ametaller arasında polar kovalent bağlar vardır. D şıkkı sorunun doğru cevabıdır.